<clears throat> Evet. Yemeğimizi yedik. Karnımızı doyurduk. <clears throat> Şimdi biraz daha viraj yapmaya devam edelim. Biraz lastikleri ısındırma çabaları. <laughs> Son kez bir manzarayı gözden geçirelim. Sonra devam. Evet, bahsettiğim gibi yol bitti komutanım.
Oh, güzel güzel. Bazen konuşmayı unutuyorum maalesef. Olabiliyor. Şuradan da hızlıca bir kurtulabilirsek. Bütün arabalardan önce geçmeye çalışacağım çünkü sonrasında teker teker onları da geçmeye uğraşmak istemiyorum. Bakalım burada birazcık açıldık. <clears throat> Hop şuradan yanaştım. Güzel. Apex'i ölçtük, yatırdık motoru. Geçiyorum.
Oo, güzel, güzel, çok keyifli. Cidden çok keyifli.
Şimdi bu aga beni birazcık tedirgin ediyor. Çünkü virajlarda hep şeridinin dışına çıkmaya başlıyor. O yüzden biraz bak şeride giriyor, çıkıyor. Evet, araba sürüşü için makul olabilir ama ben bir tık ürküyorum dayı böyle şeylerden. Gidiyorum. Haberin olsun. Buranın en çok ihtiyaçlarından bir tanesi de motorcu bariyeri yok arkadaşlar. Motorcu bariyeri olsa çok daha tatlı olabilirdi bizim için. Onu da buradan duyurmuş olalım. Bakarsın tutar. Bu bölgenin en yüksek kısmı da burası. 810 metre rakımı burada. Buradan sonra yokuş aşağı. Evet, motorcu arkadaşlar viraj yapmaya gelmişler. Çok keyifli yollar. Çok insan da buraya geliyor. Kendini geliştirmek ve virajlardan keyif almak için. Biz şuradan geçtik. Biz de birazcık şeritlerin dışına taşalım. <laughs> Burada birazcık yavaşlayabilirsek. Burası çünkü sert. Tadımız kaçmasın. Adabımızla sürelim. Evimize gidelim.
Oh. İşte bu. Devam. Çok az bir virajımız kaldı. Biraz daha akalım. Geri kalan yol düzlük. Şurada ileride de bir jandarma kontrol noktası var. Fazla havalanmadan. Jandarmalarımız burada zaten. Abi vallahi her şeyim tam. Plakam da var. <laughs> Egzozum da yok ki. Gürültü yapmıyor mu abi? Evet, bundan sonrası daha çok işte köy yolları, Çorlu'ya dönüş kısmı olacak benim için. <clears throat> Belki orada yaşanan böyle güzel anlar, bir şeyler çıkarsa onu da tabii ki eklerim. Fakat bundan sonrası bayağı bir düzlük yol. <clears throat> Bir sonraki videoda görüşürüz.